Merhaba sevgili dostlar, Rahmetin Kaynağı kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Kur'anıKerim'den bir ayet üzerinde düşüneceğiz ve onun hayatımıza nasıl yön verebileceğini birlikte konuşacağız. Sırayla devam ettiğimiz için bugün Alak Suresinin 7. ayetine geldik. Bu ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor: Kendini müstağni gördü diye. AlakSûresi 7. ayet. Bu ayet, insanın kendini yeterli görmesi, yani Allah'a muhtaç olmadığını düşünmesi hakkında çok önemli bir uyarı içeriyor. Düşünelim, hayatımızda ne zaman sıkıntıya düşsek Allah'a yöneliyoruz, dua ediyoruz, ondan yardım istiyoruz. Ama işler yoluna girdiğinde, sıkıntılar geride kaldığında bazen unutuveriyoruz. İşte bu ayet bize bu büyük yanılgıyı hatırlatıyor. İnsan doğası gereği bazen kendisini güçlü, bağımsız ve kimseye muhtaç olmayan bir varlık olarak görebilir. Özellikle maddi olarak iyi bir konuma gelen, rahat bir hayat süren kişiler zamanla kendilerini her şeyin sahibi zannetmeye başlayabilirler. Ancak Kur'an bize gerçek gücün ve kudretin yalnızca Allah'a ait olduğunu sürekli hatırlatır. Bir başka ayette şöyle buyruluyor: İnsan gerçekten azar, kendisini ihtiyaçsız gördüğü için. AlakSûresi 6-7. ayetler. Bu aslında ne kadar düşündürücü bir gerçek. İnsan bir anlık kazandıklarıyla ya da elinde olanlarla kendisini bağımsız sanabilir. Ama unuttuğu bir şey var. Biz her an Allah'a muhtacız. Nefes almamız bile onun izniyle. Kalbimizin bir sonraki atışı, sağlığımız, rızkımız, hiçbiri kendi gücümüzle olmuyor, hepsi Allah'ın lütfu. Bu ayet bize şunu öğretiyor: İnsan kibirlenmemeli. Güç, mal, makam ya da bilgi, hiçbiri insanı Allah'tan bağımsız kılmaz. Bu yüzden ne zaman başarıya ulaşsak, ne zaman hayatımızda işler yolunda gitse unutmamalıyız. Biz kendi kendimize var olmadık, kendi kendimize başarılı olmadık. Bizi bu noktaya getiren Allah'tır. Peki, bu ayeti günlük hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İlk olarak, kazandığımız her şeyin bir emanet olduğunu hatırlayarak başlayabiliriz. Eğer işimizde başarılıysak, bu başarıyı sadece kendi çabamız olarak görmemeli, Allah'a şükretmeliyiz. Eğer malımız varsa, bunu başkalarıyla paylaşmalı ve Allah'ın emrettiği gibi infak etmeliyiz. Çünkü unutmayalım, gerçek mülk sahibi biz değiliz. İkincisi, tevazuyu hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. Kibir, insanın hem Allah'a hem de diğer insanlara karşı yanlış bir tutum içine girmesine sebep olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor: Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kişi cennete giremez. Müslim, İman 147. Ne kadar güçlü, ne kadar başarılı, ne kadar bilgili olursak olalım, her şeyin sahibi Allah'tır. O yüzden mütevazı olmak, Allah'ın bize verdiği nimetleri doğru kullanmak ve şükretmek, bu ayeti hayatımıza katmanın en güzel yollarından biridir.
Son olarak bu ayeti aklımızdan çıkarmayalım. Kendini müstağni gördü diye. Allah'ın bizi yaratmış olduğu gerçeğini unutmadan, ona karşı her zaman muhtaç olduğumuzu kabul ederek, hayatımızı onun istediği doğrultuda yaşamaya devam edelim. Çünkü gerçek zenginlik, Allah'a yönelmek ve onun rahmetini kazanabilmektir. Bugünlük bu kadar dostlar. Umarım bu ayet üzerinde hep birlikte düşünmüş ve hayatımıza nasıl uygulayabileceğimizi biraz olsun kavramışızdır. RahmetinKaynağı kanalında bu yolculuğa hep birlikte devam edeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.